Cümleden selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar diliyorum herkese. Arkadaşlar, ekmek yok diye ağlıyoruz değil mi? Aciz diye ağlıyoruz değil mi? Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Cenab-ı Allah işte böyle çöpe atacak kadar bize fazla veriyor. Ama bu nimet öyle bir gün hesap soracak ki, öyle bir hesap soracak ki, inanın bunun böyle var ya, zerre kadarını bulmak için birbirimizi parçalayacağız ama o günler yakındır elbette. Alın, Ukrayna savaşta nimet bulamıyor, ekmek bulamıyor. Bu ne ya, yazık günah değil mi ya? Bunu aldım çöpten. Arkadaşlar, bakın orada binanın üstünde güvercinler bekliyor. Onlar gelip yiyecek. En azından dedik çöpe gitmesin. Yazıktır, günahtır. Nimeti çöpten kurtaralım. Biz iki taraftan sevap alalım. Hem nimet çöpe gitmesin, hem de güvercinler, kuşlar sebeplensin istedik arkadaşlar. Buyurun. Yani. Evet arkadaşlar, bu kadar nimet çöpten gördüğünüz bu poşetin içinden çıktı. Bunu kurtardık. Rabbim inşallah mahşerde de bizi kurtarır. Kurtulanlardan eyler inşallah. Evet, bu konteynerin içinden aldım. Buyurun. Yerlerde. Buyurun. Konteyner, çöp konteyner yanları. Buyurun. Yazık yazık. Yazıklar olsun. Evet, güvercinler de geliyor bu arada. Buyurun. Atmış olduğumuz nimeti yemeye gelmeye başladılar. Bir bir geliyorlar. Buyurun. Onlar çöpe attı. Kaybetti. Rabbim kazanmayı da bize nasip eyledi. Buyurun bakın. Nasıl yiyorlar bakın. Ha. Rızkı veren Allah değil mi? Hiç ağlamayın, üzülmeyin. Yeter ki helaline kazanın. Geliyorlar, bir bir geliyorlar, evet. Buyurun.
Ben doğaya çok giderim. Tabi mazot fiyatları uçtuktan sonra aslında bunları ben doğada köpekler var. Onlara götürmeyi çok isterdim. Şehir hayatında tabi bu güvercinlere çok ekmek veren var ama doğadaki köpeklere yani çok yemek götüren yok. Uzağa kimse gitmiyor çünkü. Onlar o rızıktan sebeplenemiyorlar da. Gününüz bereketli, kazancınız bol olsun inşallah. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'ın ikinci günün sabahında böyle bir şeyle karşılaştık. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.